Hepinize sevgiler arkadaşlar. 17 Ocak Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hepsinin üzerinden geçelim şimdi. Ay tüm gün Balık burcunda ilerleyecek arkadaşlar. Dolayısıyla hani o duygusal, içten daha samimi, hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde kullanabileceğimiz, ilham gerektiren konularda, işlerde oldukça büyük bir başarı elde edebileceğimiz bir süreçte oluruz. Fedakar, özverili, yardımsever hal ve tavırlarımız ön planda olacaktır pazar günü özelinde. Burada gölge yönler olarak biraz kafa karışıklıkları verebilir. Diğer taraftan karşımızdakiler eğer kötü niyetli kişilerse bizim onlara gösterdiğimiz iyi niyeti suistimal etme yönünde bir takım etkiler ortaya koyabilirler arkadaşlar. Bu da bizi bazı hayal kırıklıklarına sürükleyebilir. Etkileşimsel anlamda neler var? Pazar sabah aslında 12.30 sularında, öğlen diyelim. Ayın Neptün'le kavuşumu var arkadaşlar. Ay Neptün'le kavuştuğu zaman manevi anlamda huzuru elde edebilmemiz daha kolay olur aslına bakarsanız. İşte sözünü ettiğim o hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde ortaya koymak konusu burada biraz daha maksimum seviyelerde çalışır. Duygusal, içsel anlamda huzuru elde edebilmemiz daha kolay olur. Ancak diğer taraftan aşırı hayalci yaklaşımlar bizi gerçeklikten uzaklaştırabilir. Başta söz ettiğim o hani kötü niyetli olabilecek kişilerin bizim iyi niyetimizi suistimal etmesi konuları biraz daha ağır basabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Akşam saati 23 sularında ise Ayın Plüton'la pozitif etkileşimi devrede olacak arkadaşlar. Bu da özellikle otorite pozisyonundakilerden destek alabilmek, duygusal anlamda kendimizi daha net ifade edebilmek, karşımızdakilerin bizim görüşlerimiz, fikirlerimiz karşısında hani boyun eğmesi ve bizim beklentilerimizi karşılaması ve hani irademizin burada biraz daha ön planda etkili kararlar alabilecek şekilde yansıması söz konusu olacaktır. Otorite pozisyonunda olanlardan destek görebilmek mümkün. Plüton Oğlak Burcu'nda olduğu için belki para, finans, kariyer konularıyla alakalı bir takım konuşmalar yapmak, bir takım gelişmelerin gündeme gelebilmesi durumu yine pazar günü akşam saatlerinde ortaya çıkabilir gibi duruyor arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.